Evet, hepinize selamlar millet. Ben Mehmet ve bugün sizlerle birlikte ne oynayacağız? Ee, yakınlarda çıkmış olan e, Türk M M O F P S oyunu olan ve yüzde yüz Türk oyunu olan bir oyun var, Sabotaj diye. Ee, Sabotajı oynayacağız abi. Heh, oyuna girdik. Ee, oyunun müzik sesi şu an biraz fazla gelebilir. Müzik seslerini ayarlayacağım abi. Şu an hiçbir şeyim test düz gitmiyor abi. Böyle bir oyun. Şuradan teçhizattan zırhımızı alıp A'ya yavaştan yol alacağım abi. Ama oyun çok hoşuma gitti ya. Bayıldım hani C S falan bırak, bıraktım gibi bir şey hatta oyunu oynadığımdan beri. Şöyle Dust iki haritası, Galata'da oynuyoruz abi. Dust iki klasik bildiğimiz karmar falan filan burada var. Şöyle. O da o geri kaçırmadı. Adam B tarafındaydı abi. Şu an kötü oynayabilirim. Ee, küçük monitörümden, eski mo-, eski monitörümden oynuyorum abi. Şu an birazcık e, kötü oynayabilirim dediğim gibi. Dur. Şu revolver'ı ver. Ee, eski monitörümden, küçük monitörden oynuyorum. Oyunda bir sıkıntı çıktı. Ana, ana monitörümde açmıyor oyunu. Ve ikinci monitörümden oynuyorum. Şu an abi üçe üç odamız kurulu. ikiye sıfır pingimde on sekiz on dokuz civarı bir şey. Bu tarafta adam yok gibi. Biraz sanki alt hırsızı gibi girmiş olabilirim. G üç mü? G üç A üç. üçe iki kaldı adamlar abi. Vallahi az da öldüremiyorduk. Ciddiyim, az daha öldüremiyorduk. Heh. Kitimizi de imha ettik abi. Bir de monitörümü sağ tarafa almak zorunda kaldım. Ee, ondan dolayı da bir cins garip oynayabilirim. Ama oyun bayağı hoşuma gitti abi. İndirme linklerini açıklama kısmına bırakacağım. Gelirseniz beraber oynarız. Discord açıklama linki aşağıda bulunuyor. Şöyle çıkalım. Aha, tünel gitti abi adamlar. O değil şu an. Şu an bayağı bir terör estiriyoruz abi. Bu adam A tarafında.
yüzde elli asistimizi de aldık. altıya sıfır gidiyorum abi. Ee, bomba yine ikisini alacağım. Aslında silah olarak şey alabiliriz ya. A W P alabiliriz. Şu yukarıda, midden yukarıda şeyimi atacağım. Sersemletici bombamı, flash'ımı. Anana vurdun ana. Şöyle mid'e doğru bir duracağım ben. Ay. Abi vuramadım ya. Vuramadım, kötü oldu. Ayak değil <laughs> amına koyayım diye yazmış. Şu an beşe beş gidiyorum. Bizim adam da öldü olsun. İlk elin günah, ilk elin de değil hatta. Bu elden bir şey olmaz abi. Makineli olarak bir şey alsam mı ki? Tabanca Deagle oynayayım abi ya. Tesisattan da şunu alalım. Siz ikiniz aldık mı? Adamlar B'ye geliyor. B'ye gelmesi hoşuma gitti. Yedik. yüzde seksen zırh bıraktım. Nasıl vurduysa. Şöyle havuza oturacağım abi. Adamlar rushlıyor çünkü. Mid'e bir gidelim mi? Ay. Hadi be abi. Aga be. Abi bıçağı döndürerek vuruyor, şöyle ters sokuyor. Benim burada bir karampitim vardı ama. O karampit burada mıydı lan? Masada bir yerde karampitim vardı ama nerede? Beyler bir sorunum olacak bu oyunla ilgili. Genellikle oyuna girdiğimde soruyorum. Buyur kanka. Ne sıkıntısı varmış acaba arkadaşın? Sizce bu oyun tutar mı? Vallahi aga. Tutar gibi de duruyor. Pay to win yok. Pay to win yok sonuç. Sonuçta. Şöyle bir anana vuralım.
Hayır. Aga. Vallahi sonradan fark ettim. Ver şu silah. Aha, mouse'um çarptı. Adam adı. Şunu da çözelim abi. Hadi çöz. Şuradan yerden de avuk gördüm galiba. Şu avuğu da alalım. Aynen, doğru görmüşüz abi. Sis bombasıyla M otuz dört alacağım. Sen ikisini al abi. Şuradan midden lower'a geçeceğim. Hatta direkt mid'i smoke'layıp long arkasına gidebilirim abi. Rush atacağım bu el. O adam da B'ye mi gitti? Abi adam window'a çıkmış ya, göremedim. Çok güzel. Ee, H F diye yazalım abi. Şöyle bakıyorum da kayıtta da bir sıkıntı yok gibi. Bu arada şu çıkartmaya bayıldım abi. Destansı mıymış, efsanevisi miymiş, bir şeymiş ama. Bayağı güzel. Körsün diyor bana. Yo. He, karşı takıma demiş.
Aha birini aldım. İkincisini de asist vermesi lazımdı. Vermedi abi. Ee, şuradan revolver alacağım. Seni alacağım. Bir de sersemletici bomba alacağım abi. Dediğim gibi oyunun indirme linkleri açıklama kısmında var abi. Nasıl kaydolacağınız falan filan. Kayıtlar da açıklama kısmında var. Şöyle bir gidelim bir. Şuradan şu bombamızı atalım. Hadi göster o kelleni. Onana vuralım. Bakalım abi. Burada adam yok gibi duruyor. Var gibi de duruyor. Adam mid kısmında ama ben bombayı kuracağım. ikiye iki kalmışız. Ananı satayım. Ne korktum lan. Aga vallahi çok pis korktum ha. Yemin ediyorum böyle bir korkma yok abi. Şu nişancıya bakalım be abi. Nişancı da alasım yok pek fazla abi. M on altı A dört alalım ya. Şuradan seni de alalım. Ha bak gene üstüne. Short mu gitsem abi? Long'u iki kişi tuttu. Site'da iki kişi mi ne vardı? Az, az önce az sonra mid'de de short geliyor zaten. Aga adam gözükmüyor. Her yan yeşil. Aga kaçamadım ya. Vallahi billahi bak çok sinir oluyorum bazen ya. Ciddiyim, çok sinir oluyorum bazen. Saçma saçma hatalar ölüyorum bak. Olsun abi, yapacak bir şey yok. altıya dört adamlar oyunu döndürüyor sanki. Ee, şuradan seni alalım. M otuz dörtte seni aldık mı zaten başka da bir şey alamayız. O da şu Deagle'ın şeyi falan, hani görünüş falan bayağı güzel duruyor. Efektleriyle efektleriyle falan. Oyun bende şu an altmış F P S, siz otuz F P S olarak görüyorsunuz galiba abi. Yo dur.
Adam arkada çıktı. Adam arkada çıktı. Hala da oturuyor. Ee, long kapı yazalım.
Bomba aktif edildi.
Şu mouse'un şeyi takılıyor. Mid. Vur abi artık. Bak onu vuramazsan bozuşuruz ama bak.
Taktik kazandı.
Bak ama bu adam hak ediyor. Bu adam oyuncu. Hani kıskanmaya gerek yok şimdi. Nişancı. Şu mouse'lerden alalım abi, ne olacaksa olsun. Sanki şeye benziyor ha. Wolf Team'deki Zaytsev'e benziyor.
Taktik maktik yok. Harekete geç.
Al işte. Herifler vallahi maçı döndürüyor abi. Ee, abi nişancı alma ya. Makineliden ee, M P T yetmiş altı A K alalım. Ve bu sefer de hiçbir şey alamadık. Diyorum B Soner. Okey, gidelim.
Taktik maktik. Harekete geç.
Ee, şöyle de anlaşıldığımızı da atalım. Aman orada satayım. Oğlum zaten benim şeyim yok.
Şöyle şu kenara bir duralım mı? Aga bu nasıl bir şey ya? Aga B'ye gittik. Al işte abi. Mouse lan. Adam üç yedi silah kullanamıyor. Mouse çekiyor abi, nasıl bir beyni <laughs> sahipsiz sen. Hadi vuracaksan vur be kanka, bari oyalama. Geldi.
Force kazandı.
Oo, şöyle abi pompalı çekebilir miyim ya? Pompalı çekmeye gerek var mı sizce? Yok. Ee, hafif makineli alabilir miyim? Yok. Aslında pompalı çekemez gibiyiz.
Hayatta kalmak için yok et.
Teçhizat al şöyle. Şu çektim. Orada yok.
Bomba aktif edildi.
Abi vallahi çıldıracağım. Bak. Bak. Bak.
Hah. Hele şükür abi ya. Vallahi billahi var ya. Ay kayıttayız. Allah'tan kaydımız da boşa gitmemiş. Şimdi abi oyunumuzun şöyle ana ana menüsü var. Burada marketimiz var abi. Ee, kozmetik kasa falan filan işte bir ton kasa, kasa var. Ee, abi hastayım vallahi billahi var, öldürecek bu beni. Cuma günü şundan almayı düşünüyorum abi. yüz elli bin altın almayı düşünüyorum. Kasa açmak için. Sandık mandık falan filan bir ton şey var abi. Ve oyunun en güzel özelliklerinden biri de özelleştirme seçenekleri abi. Alt eklenti, anahtarlık, öldürme sayıcı, desen mesen alabiliyoruz. Bunların hepsini de normal normal parayla kasa açabiliyoruz. Bir de bunlarla kasa açabiliyoruz, altınlarla. Altınlar zaten oyun kazandıkça veriyor. Ayrıca günlük girişlerimizi de veriyor. Her gün ayrıca de hani hediye ediyor bize. Ee, böyle özelliklerimiz var abi. Bende mesela ne var? Ee, takas kontratından bakalım. Ee, şey abi, neydi onun adı? C X dört Stroma ön eklenti var abi, susturucu. Ee, bunlar destansı olanlar abi. Efsanevi ördek var Glock on dokuza. Ee, Kriss Vector'e de mor lazer var abi. Ee, çok güzel oyun olmuş. Hani yapmışlar abi oyunu. Açıklama kısmında da indirme linkleri var. Ee, bu bölüm bu kadar olsun. İnşallah seversiniz. Çünkü ben oynayacağım abi. Ee, Discord Discord'da da gelirseniz bu arada beraber de oynarız. Açıklama kısmında da Discord'umuzun adresi de bulunuyor. Bir sonraki videolarda, bir sonraki oyunlarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.